Merhaba çocuklar. Bugün oğlum için karton koliden onun arabalarını dizebilmesi için bir otopark yapacağız. Öncelikle bu kenarı kesiyoruz. Daha sonra tam karşısındaki kenarı da kesiyoruz. Bu kenarı da buradan keseceğiz. Şimdi bu karşı kenarı komple kesmemiz gerekiyor. Arabaların içeri girebilmesi için burasının açık olması lazım. Buradan ayırıyoruz. Diğer taraftan da kesiyoruz. Bunu önce buradan çıkartacağız. Daha sonra tekrar zemine yapıştıracağız. Şu fazlalık bantı da kesiyoruz. Şimdi bu alttan çıkan parçayı buraya yapıştırmadan önce kenarları öncelikle kağıt bantla bantlıyoruz ki hem kötü görüntü oluşmasın hem de kağıt kesiği oluşmasın ellerimizde, ellerimize zarar vermesin diye. Diğer kenarları da bantlıyoruz. Son olarak bu kenarı da bantlayacağız. Evet, kenarların işi bitti. Şimdi gördüğünüz bu tutkalla bu kağıdı zemine yapıştıracağız. Zemini yapıştırıyoruz. Kısa bir süre bekledikten sonra yapışacaktır. Daha sonra arkasını çevirip bu alt kısmı kağıt bantla tekrar yapıştırıyoruz. Ve bu parçanın havaya kalkmaması için buraya da çift taraflı bantla yapıştırıyoruz. Şimdi bu kalemlerimizle ortaya bir yol çizeceğiz. Yolun her iki tarafına da park alanları çizeceğiz. Öncesinde arabalarımızı dizerek ne kadar geniş çizgiler çizeceğimize bir bakıyoruz. Park alanlarını hizalamak için böyle bir oyuncak arabanın kasasını kullandım, kutusunu kullandım. Evet, çizgilerimiz çizildi. İçerisine park alanı olduğuna dair P harfi çiziyoruz. Ve oyun alanımız hazır. Oyuncaklarımızı alıp park yerlerine sırayla park ediyoruz. İlk olarak kepçemiz geliyor.
Kepçemizi buraya park ediyoruz. Şimdi sırada itfaiye geliyor. Onu da onun hemen yanına park ediyoruz. Ve sırada çekici kamyonumuz var. Çekiciyi de itfaiyenin yanına park ediyoruz. Ve kamyon geliyor. Kamyon da kendi park alanına park ediyor. Evet, yanına bir adet tekrar kamyon geliyor. Çekici kamyon. Sıra silindir kepçede. O da kepçenin tam karşısına park ediyor. Bu da küçük işçi kamyonumuz. Ve polis arabamız geliyor. O da kendi park alanına park ediyor. Ve minik bir kamyon geliyor, sarı kamyon. O da küçük park alanını kullanıp oraya park ediyor. Minik bir itfaiye geliyor. O da kendi küçük park alanına park ediyor. Sırada bir kırmızı polis arabası var. Siyah bir jipimiz geliyor. O da park ediyor. Ve kırmızı küçük bir kamyonetimiz geliyor. Bu turuncu jipe de bakın nasıl hızlı geldi. Siyah arabamız geliyor. O da turuncu jipin hemen yanına park ediyor. Kırmızı yarış arabasına bakın. Harika. Ve son olarak turuncu kepçemiz geliyor. O da son kalan park alanına park ediyor. Ve park alanımız hazır. Arabaları görüyorsunuz. Bakalım Bartu hazırladığımız bu park alanını görünce ne kadar sevinecek. Videonun sonunda onun da sevincini ekleyeceğim, sizinle paylaşacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Tamam, ben de hazırım, gelebilirsiniz. 1, 2, 3. Bartu bak. Arabaların için otopark yaptım. Onların hepsini tek tek dizdim. Beğendin mi?
Benim.
Güzel olmuş mu?
Evet.
Sen de dene bakalım.
Arkadaşlar.
Evet, park yaptım sana. Oyna bakalım sen de onlarla oyna. Artık arabalarını oraya dizebilirsin.
Benim.
Polis arabası.
Merhaba arkadaşlar. Kim yaramazlık yapıyor?
Aba.
Efendim. Merhaba. Kim yaramazlık yaptı? Kim yaramazlık? Kim yaramazlık yaptı?
Baba.
O yapma babam biliyor. Biliyor ona yardımcı bana.
Yardımcı
Bakıyordum seni kurtarmışlar. Onlar da sizi yardımcı alın.
Aba.
Merhaba.
Bakamıyorum.
Biz seni kaldırırız.
Görünüyor.